Çocuk sahibi olan anne babalar ekran başına. Çocuklarınızın eğitimi ve hobileri için doğru bir adres bulmanın önemi yadsınamaz. Bu anlamda çocuk atölyeleri sosyalleşmeleri için ciddi bir fayda sağlıyor. Konuğumuz Ayşegül Kerem İpek'le çocuklara dair her şeyi konuştuk. Şimdi söz kendisinde.
Ayşegül Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizleri daha yakından tanımak istiyorum. Biraz kendinizden, neler yaptığınızdan bahseder misiniz?
Ben Ayşegül Kerem İpek'ten başlayayım. Ayşegül'ün hikayesi Kerem ve İpek'ten başladı. Oğlum ve kızım. Hep de bu isimle ilerliyorum. Çocuklarım büyüdükten sonra kendime bir alan yaratmak istedim. Bu alanda da yine çocuklar üzerinden giderek kendime bir yol çizdim.
Seviyorsunuz çocukları.
Çok seviyorum. Çocuklarla olmayı gerçekten çok seviyorum. O içimdeki çocuk ruhluluğu hiç kaybetmediğim için de yine yolum çocuklarla kesişti. Çok değerli eğitmenlerimle birlikte çocuk atölyeleri yapmaya başladık. 2 yıldır filan. Çok da güzel bir yol almıştık ama bu pandemi süreci tabii bizi etkiledi.
Etkiledi. Peki atölyelerinizden biraz bahseder misiniz? İçeriklerinden, neler yaptığınızdan ve bu süreçte neleri daha çok göz önünde bulundurduğunuzdan?
Atölyelerimi hep 10'ar kişilik gruplardan oluşturmaya özen gösterdim. Çünkü gelen çocukların çok kalabalık bir ortamda sıkış sıkış değil de rahat rahat gönüllerince yaptığım atölyeleri keyifle saatlerini geçirmek istedim. Ona çok özen gösterdim. Özellikle ilk atölyemden bahsedeyim. İlk atölyem bir bez bebek atölyesiydi. Meral Hanım'la birlikte kızlara ve erkeklere çok güzel atölyeler düzenledik. Erkekler diyorum çünkü erkekler geldiği zaman taraftar bebeklerini yapmış oldu. Onlar da çok çok mutlu oldular ve 3 saatlik bir zamanlarını işte telefon, tablet, televizyondan uzak harika saatler geçirdiler.
Hangi yaş grubundalar peki bu çocuklar daha çok?
Bez bebek için biz 6 yaş ve 13-15 yaş arası dedik ama bizim bir slime atölyemiz vardı. En çılgın atölyemiz, çocukların en keyif aldığı slime atölyesi. Onlar 3 yaşından gelmeye başladılar. Bizim slime ve parfüm atölyesinde dikkat ettiğimiz tek şey kimyasal içeriğinin olmamasıydı. Çocuklar kendi slime'larını kendileri hazırlıyorlardı. Karıştırıyorlardı, ekliyorlardı, tıraş köpükleriyle falan. En eğlendiğimiz atölyelerden biri de slime atölyesiydi. Çok çılgın saatlerin yaşandığı atölyeydi.
Çok eğleniyorlardı çocuklar.
Harika. Başka hangi atölyeler yer alıyor peki? Slime.
Slime vardı, parfüm atölyesi vardı, tabak atölyesi vardı. Yine dediğim gibi bez bebek atölyesi vardı, en revaçta olan atölyelerden. Bunun gibi.
Harika giderken aslında bir yandan da pandemi süreci de illaki etkili olmuştur.
Evet. Evet, maalesef oldu. Çocuklarımız için oldu. Fakat Ayşegül ablaları onları bu süreçte yalnız bırakmadı. Her çarşamba akşamı bir masal anlatıcı ablamız Elem ablayla konuştuk. Dedik ki çocuklar evlerinde ama biz onları unutturmayalım kendimizi de hem de kopmayalım çocuklarla. Her çarşamba akşamı onlara hikaye okudu Elem ablamız.
Devam ediyor mu hala?
Ediyor ediyor. Kendi sayfamda çocuklarla röportaj yapıyorum.
Evet, ona da değinmek istiyorum ben özellikle.
Evet, evet.
Nasıl gerçekleştiriyorsunuz bu röportajları? Hangi konular üzerine oluyor daha çok?
Evet, şimdi şöyle atölyelerimde çocuklar böyle bir şeylerle uğraşıyorlar, ahşaplarını yapıyorlar, slime'larla oynuyorlar filan ya. Böyle ben de çocukları yalnız bırakmamak için işte nasıl gidiyor çocuklar, iyi misiniz, neler söylemek istersiniz, burada olduğunuza memnun musunuz filan sorular sorardım. Çok hoşlarına girerdi onlarla röportaj yapma kısmım. Şimdi de bu pandemi sürecinde de o boyutu aldım. Sayfamda çocuklarla röportaj ediyorum. Neye hünerleri varsa anlatın diyorum. Ya da Ayşegül abla canlı yayına katılmak istiyoruz deyip onlarla sohbetleşiyorum. Bu da inanılmaz çocuklara iyi geliyor.
Sizin için çok keyifli, bir yandan çocuklar için de öyle bence.
Aynen aynen. Benim kızım da zaten bu atölyelerime hep birlikte giderdik. Onunla inanılmaz eğleniyorduk. Yani hani derler ya kaliteli vakit geçirin falan. Biz İpek'le baya baya 3 saat 2 saat çocukların içerisinde, hatta çocuklara öğreterek, çünkü öğrendiğini öğretmeyi de seviyor.
Süper.
Baya zaman geçirdik.
Bu süreçte aslında sadece çocuklarla değil yetişkinlerle de iletişim halindeydiniz.
Evet.
Onlarla da farklı röportajlar, sunumlar gerçekleştirdiniz sanıyorum.
Evet, aynen öyle oldu. Sevdim çünkü ben bu sosyal medyayı. Bu anlamda kendime de çok şey kattı. Çok değerli hocalarımı konuk aldım. Çok değişik sektörlerden bilenlerle şimdi ben de röportaj yapıyorum. Moderatörlük yapıyorum açıkçası. Çok keyifli geçiyor. Çok güzel bilgiler alıyoruz onlardan. Ben de bunu ilgiyle devam ettiriyorum.
Bu kadar güzel çalışmanın yanı sıra ben çok da güzel bir hayalinizin olduğunu biliyorum Ayşegül Hanım.
Evet.
Ekran başındaki izleyicilerimiz için de paylaşır mısınız?
Evet, şimdi ben çocuklarla iç içe olmayı gerçekten çok seviyorum. Onların duygularını çok rahat inebiliyorum. O yüzden de çocuklarla ilgili yarışma programı yapmak istiyorum açıkçası. Onlarla olan her programa varım. Ayrıca size ve Sky Media ailesine beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için. Enerjiniz de mükemmeldi. Bu enerjiyle, bu güzelliklerle ben hayallerinizi de gerçeğe dönüştüreceğinize canı gönülden inanıyorum Ayşegül Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Ayşegül Kerem İpek'le çalışmalarına, hayallerine dair çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Eğer sizler de miniklerinizin, çocuklarınızın atölyelerinde yer alıp keyifli vakit geçirmelerini istiyorsanız Ayşegül Hanım'la mutlaka iletişime geçmelisiniz diyorum. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.